Şimdi evvela kürenin şöyle bir umumi şeyini sunalım. Manzarasını. Evet, şu anda zaten şu sarı benek ile ufki doğuş derecesini takriben işaretledik. Şurada. Şurası 0 dereceli doğu. Şurası 90 dereceli güney oluyor. Şimdi bundan sonraki şeyleri işaretleyelim. Şimdi buradaki çizelgeye göre 30 dereceli gök şeyinin vaziyetinin göğün güneydoğusu diyebileceğimiz çeyreğinde 18 derecelik bir declination yahut ufki irtifa var. Şimdi şuradan 0 dereceden başlayarak 18 dereceyi takriben burada işaretleyeceğiz. Şimdi şurasının 30 derece olduğunu, şurasının 15 derece olduğunu düşünerek şimdi 18 derece burada. Şimdi önce 30'u bulacağız tabii. Düzeltiyorum kendimi. Önce 30'u bulacağız. 30'dan enlemleri yukarıya doğru saymaya başlayacağız. Şimdi burası 30 derecelik zodyak noktası. 30 dereceden declination ya enlemi düşünürken yukarıya doğru bir boylam boyunca enlemleri sayacağız. Şimdi burası 15 derece, şurası 30 dereceli enlem. Şimdi şunu da 3'e taksim etmişiz zaten. Şurası 20, 25, 30. Şu yay 3 kısım. Bu taksimatı yapmışız. Şuradaki yay.
Şimdi şuranın 20 derece olduğunu biliyoruz. 15, 20. Şimdi 18, 15 ile 20'nin arasında birazcık daha şuraya yakın. Belki şöyle bir nokta olabilir. Şimdi orayı işaretleyelim. 15, 20. Sonra şurası 20. Şu, sanki şöyle 18 şöyle bir konum olabilir. Evet. İkinci konumu şöyle tespit ettik. Şimdi Right Ascension'ın 45 dereceli noktasında declination 22 derece. Şimdi şuradan 0 ile 45 arasını şöyle bir yay olarak düşünelim. Pergelle bunu temsil ediyorum. Şimdi <clears throat> bu 45 derecelik zodyaktan enlemleri sayarken 22 derece sayıyoruz. Şimdi şuraya tespit ettiğimiz şu yay 15 derece, 30 derece. Şimdi şu yayı aslında, şu yayı belki takriben veya göz kararı 3'e taksim edersek şimdi 20 desek, 25 desek, şimdi 22 derece 20 ile 25'in arasında olacak. Birazcık daha 20'ye yakın.
Belki şöyle bir şey olabilir. Şimdi 45 derecelik zodyak derecesiyle şu ufki yüksekliği işaretleyerek şöyle bir temsili konumda çizelim. Şimdi geldik 60 derecelik right ascension derecesinde 27 derecelik bir declination ya ufki irtifa. Şimdi onu şöyle düşünelim. Şurası 60, yukarı doğru sayarken 15, 30 ama 27 30'dan bir miktar az. Şuna yakın olacak. Şöyle bir yerde. Evet. Şimdi 90 derecelik right ascension değerinde 30 derece. Şu hat 90 derece. Şimdi 30 derece, şurası 15, şurası 30. Ama bir şeyi atladık galiba. Ha. 60 derecelik 75, yani 75 derecede 30 derece. Onu da şöyle işaretleyelim. Şurada 90 derecede 30 derece. Evet, çiçek gibi oluyor.
Şimdi devam edelim. 105 derecelik bu defa 105 derecelik right ascension değerinde 28 derece. Şurası 105. 15, şurası 30. 30'dan az olacak 28. Belki şöyle bir yerde. 120 derecede göğün bu sefer güneybatı çeyreği diyebileceğimiz kısmında 27 derecede. Şurası 120, şurası da 27 diyelim. 135 derecelik right ascension'da 24 derecede. Şimdi 25'ten azdır. Şöyle diyelim, şunu taksim edelim hemen göz kararı. Şimdi 135'i şöyle gördük. Şurası 15, şurası 30. Şöyle bir taksimatla şurası 20, şurası 25, şurası 30 dersek 20, 25, 20 ile 25'in arasında ama 24 biraz daha şuraya yakın. Belki şu noktada olabilir. Hemen şöyle şurada. Evet. Şimdi sonuncu işaretimiz Zodyak'ın 150 derecesinde.
16 dereceli ufki irtifada. Şurası 150. Yukarıya doğru sayarken şurası 15. Şurası 16 desek birazcık yukarısında şöyle. Evet. Bunları tasvir ettik. Şöyle bir umumi vaziyeti soralım. Sonra bunları mümkün olduğu kadar mantıklı bir eğriyle birleştirerek o günkü hattını bu gök küresi maketi üzerinde temsili olarak işaretleyelim. Onu da sonraki kayıtta yapalım.